Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you get me in the end. See you at the end.
Evet.
Merhabalar. Bugün Babakale'ye geldik, Çanakkale. Balık limanından da şu an açılıyoruz. Beraber. Biraz geç kaldık, İstanbul'dan yol uzun. Sabah kahvaltımızı ettik. Açık sabah.
Ha, tabii. Başka ne olabilirdin ki?
Kamerayı bastırdır abi. Evet. Bugün aksilikler biraz bizi mutsuz etti ama olsun. Kamera kolumuz da yerinden çıkıp takamıyoruz. Ama manuel kol işliyor. Güzel balıklar yazdırdık. Ne yaptıysak alamadık. Jigi, tayı rubber'ı, yemlisi. Yem olarak da güzel kalamalarımız var. Sardalyamız var. Ama olmadı. Tabii ki inat ettik. Rotasyonu değiştiriyoruz biraz da. Yasin abiye güveniyoruz ama ne yazık ki o bizi... Neyse hadi bakalım, belli olmaz, büyük konuşmayayım. Rastgele.
Bizim cemalimize şimdi inşallah.
Şey yapma ama çok büyütme de. Vallahi gayet güzel boy. <laughs>
Tam Özgün'ün sevdiği lan.
Onu bir çekelim.
O iri balık Ali Bereket miydi ya?
Çok da yakışıklı bir balık aslında. Hop.
Bu sefer değil.
Evet.
Şeyden yakalanmış ya. Güzel bastı.
Evet. Şimdi bir an önce kurtaralım. Ee, yine kötü girmiş. Eh, çıktı. Aa, seni suya iade edeceğiz.
Bir kez kaldırdık adamı ya. Abi şey, kapatsana kaydı.
Evet. Bir saniye abi. Bir salalım. Hadi bakalım. Oo, fişek.
Yok.
Hem de nasıl? Evet. Murat ikinci balığı da aldı. Ee, güzel bir balığa benziyor. Hadi bakalım. Tamam ben de. Sen sakin ol. Oo, çok güzel. Tamam tamam, geliyor. Geliyor geliyor bende. Hop maşallah. Maşallah. <laughs> Tebrikler kardeş. Çok güzel bir balık.
Evet. Uzatıyorum abi, uzatıyorum.
Çok güzel bir balık. Tamam.
Şuradan verme, şey sende.
Tamam. Evet.
Şuradan bana bak. Kaç saattir?
Abi tebrik ederim.
Yaklaşık dört saattir görüntüyü bekliyoruz ya.
Evet. Güzel.
Aşağıya şuradan deneyelim birkaç kere daha.
Dur bir dakika bekle.
Sen hallet şunu ben.
Aa, şunu şuraya asalım.
Sen fotoğrafı çek, videoyu çek. Ben video çek, ben de fotoğraf alırım. Bakayım kamera çekiyor mu? Bu. Bakayım şu güzel. Maşallah. Güzel balık koktu be.
Evet.
Annen abi.
Evet Murat. Gün sonu. Duygu ve düşüncelerini alalım kardeşim.
Yorum.
Yorulduk evet. Çok yorulduk.
Evet. Beş küsür saatlik maceramızdan sonra limana dönüş yapıyoruz. Babakale bizi uğraştırdı ama neyse, mükafatını aldık. Bize bugünlük geçmiş olsun. Şu elindeki kötü alışkanlığı bırakacağını iddia edeli yaklaşık at at. At. İddia edeli yaklaşık beş ay falan oldu. Hala bırakamıyor. Evet. Neyse. Seni utandıracağım her seferinde. <laughs> Çanakkale merkeze geldik. Eceabat'a feribotla geçeceğiz. Sıradayız. Söylemek istediğim bir şey var mı kapat kapat derken? He?
Konuyu kapat. <laughs>
Konuyu kapat. <laughs> Evet. Yağmura yakalanıyoruz. Şu an geliyor.
Evet.
Geliyor ve güzel geliyor.
Sağanak geldi de. Ee, karşımızdan muhtemelen şuradan geçen fırkateynin dalgasını e, birazdan yiyeceğiz herhalde. Ee, evet. Hava bu. Yakalandık. Ay, ay.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. I'll run.
Ee, yine bir sinarit palazı aldık.
Özgür'ün yokluğunda affetmedim.
Onu. Evet. Boş geçmiyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Şöyle benekleriyle harika bir sinarit palazı. Ee, şimdi bunu incitmeden kurtarıp suya iade edeceğiz.
Sanmıyorum. Üstüme yüzüyor lan, bu başka bir şey. Dik balığı değil.
Orta sudan aldın işte. Hoppa.
Palamut vardı bir şey.
Hop. Bana da vurdu bu arada.
Nedir bu?
Hoppa. Çok güzel.
Şuradan.
Çok güzel.
Mekanına hoş geldin. <laughs> Affetmedik. <laughs> Daha iri bir hani.
Mercan.
Diyorsun.
Mercan, mercan.
Alıştırdın bizi hanilere.
Öyle. Hani nerede mercan?
Tatlı. Hem de baba. Hakikaten. Yalnız onu mı?
Şey takıldı. Aldım aldım. Evet. Evet, güzel.
Yeri gördüm tam da.
Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time.